Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün humus ve mütebbel yapıyoruz. Sadece ana malzemelerini değiştirip hazırlayabileceğiniz Hatay mutfağının iki güzel meze tarifidir. Humus ve mütebbeli yemeklerde başlangıç olarak servis edebilirsiniz. Öğle yemeğinde, akşam yemeğinde, isterseniz sabah kahvaltısında her öğün tüketebilirsiniz. Hatta humusu cips yanında dip sos olarak da kullanabilirsiniz. Hadi buyurun yapımına geçelim. E, humus için e, ana malzemesi nohuttur. Haşlanmış nohut kullanıyoruz. Tahin, tuz, e, kimyon, limon suyu, sarımsak. E, buradaki malzemelerin tamamı hem humusa hem de mütebbele giriyor. Tahin de aynı şekilde. Humusta farklı olarak biraz nohut suyu kullanacağım. E, mütebbelde de e, yoğurt e, kullanacağım. Süzme yoğurt ya da normal ev yoğurdu da kullanabilirsiniz. Şimdi ilk olarak humusun yapımıyla başlıyoruz. Bunun için rondoma iki su bardağı kadar haşlanmış nohut aldım. Eğer humusunuzun çok pürüzsüz olmasını isterseniz nohutları bu şekilde kabuklarından ayırabilirsiniz. Ama lezzet farkı olmuyor. Ben kabuklarını ayıklamadan yapıyorum. İçerisine iki yemek kaşığı tahin koyuyorum. üç yemek kaşığı da koyabilirsiniz. Tadına bakarak oranını ayarlayabilirsiniz. Nohut suyu ekliyorum. Haşladığım nohutun suyundan. Burada içme suyu da kullanabilirsiniz. Tuz ilave ediyorum. Bunların miktarları tamamen size kalmış. Nohutun üzerine ilk önce azar azar ekleyip sonra tadına bakarak ilave yapabilirsiniz. Kimyon ekliyorum. iki diş kadar sarımsak kullandım. Ve limon suyu. Limon suyu da yani ne kadar siz ekşi olmasını isterseniz o kadar ekleyebilirsiniz. Ben üç tatlı kaşığı kadar ilave ettim. Hafif ekşi oluyor benim yaptığım. Daha ekşi bir tat isterseniz yarım limon, bir limon sıkabilirsiniz içerisine. E, bu aşamada içerisine zeytinyağı da bir iki yemek kaşığı koyuluyordu. Ben onu unuttum. Daha sonra üzerine zeytinyağı ilavesini bolca yaptım. Ve rondodan geçiriyorum. Yine e, humusun kıvamı da e, tamamen sizin tercihinize bağlı. Şimdi gösterdiğim şekilde katı bir kıvamda da bırakabilirsiniz. Ama biz biraz daha sulu seviyoruz. Ben o yüzden e, içerisine birazcık daha nohut suyu ekleyeceğim. Yaklaşık e, yarım bardak kadar ekledim ben. Yarım bardağa yakın.
Daha çok benim yaptığım humus daha çok dip sos kıvamında. Bu dediğim gibi burada katılığını siz kendi damak zevkinize göre değiştirebilirsiniz. Şimdi mütebbel içinde ana malzememiz közlenmiş patlıcan. iki tane patlıcan közledim. Ve bir kaseme alıyorum. Üzerine yine tahin ekleyeceğim. iki yemek kaşığı tahin ekledim. Tuzunu ekliyorum. Bir silme tatlı kaşığı kadar tuz ekledim ben. Ve sarımsak yine iki diş kadardı. Yani toplamda ben dört diş sarımsak koymuştum. iki dişini humusa, iki dişini de e, mütebbele kullandım. Bir çay kaşığı dolusu kimyon. E, içerisine pul biber ekleyenler de var. Ben kullanmıyorum. Dilerseniz pul biber de kullanabilirsiniz. Limon ilavesini yaptım. Ve son olarak e, ben süzme yoğurt kullandım. Bir yemek kaşığıydı. E, normal ev yoğurdunun susuz kısmından da ekleyebilirsiniz. Şimdi bir blender yardımıyla çekiyorum tamamen. Burada şunu da söyleyeyim, yine bu da tamamen sizin zevkinize kalmış bir şekilde isterseniz bu şekilde benim yaptığım gibi blenderdan geçirebilirsiniz. İsterseniz patlıcanları küçük küçük doğrayarak tüm malzemeleri ilave edebilirsiniz. Şimdi içerisine ben üç yemek kaşığı kadar göz kararı koydum. iki üç yemek kaşığı zeytinyağı ekliyorum. Zeytinyağını en baştan da koyabilirdiniz. Ben unuttuğum için sonradan ilave ettim. Şimdi humusumuzun servise hazırlıyorum. Zeytinyağını bolca döktüm içerisine koymadığım için. Ve üzerinde elinizde ne varsa, damak zevkinize hangisi hitap ediyorsa, hangi malzemeler hitap ediyorsa onları kullanabilirsiniz. Ben domates, zeytin, maydanoz bunlarla süsleme yaptım. Ama kornişon turşu kullanabilirsiniz, biber turşusu kullanabilirsiniz, taze biber kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben sadece e, örnek olsun diye bu şekilde e, tabağımı hazırladım ve hazırlama kısmını da çektim.
Bu mezelerin her ikisi de e, mütebbel ve humus yapımı çok kolaydır e, ve çok lezzetlidir. Eğer hiç denemediyseniz daha önce mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bütün et yemeklerinin yanında servis edebilirsiniz. Her ikisini de. Ayrıca akşamdan da hazırlayabilirsiniz. Sarımsak ilavesini yapmadan akşamdan hazırlayıp buzdolabında muhafaza ederek ertesi günde kullanabilirsiniz. O yönüyle de gerçekten çok pratik oluyor. Özellikle akşam yemeği davetlerinde çok çok pratik oluyor. Şimdi mütebbelimi de servise hazırlayacağım. Yine üzerine zeytinyağı döküyorum. İçerisine koyduğum için buna çok fazla eklemedim üstüne. Kenarlarına salatalık diziyorum. Yine bunun üzerinde elinizde ne varsa turşuyla, domatesle, maydanozla e, süsleyebilirsiniz. Kişniş kullananlar var e, mütebbelin içerisine ya da üzerine. Taze kişniş kullananlar da var. O şekilde de hazırlayabilirsiniz. Eğer kişniş tadını seviyorsanız. Evet, yapımı sadece beş dakikanızı alacak. İki güzel meze, önceden haş, haşlanmış nohutunuz ve közlenmiş patlıcanınız varsa çok çok kolay oluyor. Konserve nohut da kullanabilirsiniz humus için. Onu da söyleyeyim. Üzerine yine ben kimyon ekledim. Biz kimyon tadını çok seviyoruz. Eğer kimyon çok sevmiyorsanız içerisine azaltabilirsiniz ya da üzerine hiç eklemeyebilirsiniz. Ve mezelerim servise hazır. Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ayrıca ka- kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarak gelecek tüm videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Hazırlamamı istediğiniz tarifler varsa yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Böylece ben de yapacağım tarifleri mümkün olduğunca sizin yönlendirmenizle hazırlamış olurum. Yeniden lezzetli tariflerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.